Bizim anlaşmamız var. Beni odana kadar götürecek.
Efendim?
Alo Emre? Elif ben. Emre, orada mısın? Yoksa sesim de mi tanıdık geldi?
Aa, yok. Ee, ben işe dalmıştım da. Çok pardon.
<laughs> Önemli değil. Ee, sana bir konuda danışmak istiyordum. Müsaitsen ben geleyim ya da istersen sen gel.
Çok az bir işim kaldı. Hemen geliyorum.
Tamam. Aa, <laughs> Emre, fark etmedim geldiğini. Gelsene, otur şöyle. Bunlar yeni tasarımlarım. Bak bakalım ne.
O da tasarımcıydı.
Kim?
Deniz.
Ha, şu benzettiğiniz kız. Deniz miydi ismi?
Çok garip. Demek o da tasarımcıydı ha? Vallahi ben bile yakında kendimi o sanacağım.
Ama o değilsin.
Değilim. <laughs> Vallahi ben de merak ettim şu Deniz'i. Ya bir çağır da bir kahve içelim bari. Bakayım yakından da benziyor muyuz?
Deniz'i beş yıl önce kaybettik.
Emre, çok özür dilerim. Ben bilmiyordum. Çok yakındınız galiba.
Sen niye beni çağırmıştın buraya?
Ee, e, yeni bir katalogla piyasaya çıkmayı planlıyorum. O yüzden çok sıkı bir lansmana ve bütün bu yenilikleri vurgulayacak çok güzel bir kampanyaya ihtiyacım var. Bu yüzden senden yardım isteyecektim.
Emre Bey nerede?
Elif Hanım'ın odasına geçti Ezgi Hanım.
Siz de mi Elif Hanım'ın yanından geliyorsunuz?
Anlamadım.
Eşim de Elif Hanım'ın yanında. Pek iyi anlaştılar. Elif Hanım kaleyi içten fethediyor anlaşılan.
Bingo. Kızın yaşadığı yeri buldum.
Hemen yola çık.
O zaman ben konuşayım Ender'le. Bütün ajanslık işlerini orada hallederiz.
Konuşur musun gerçekten? Harikasın Emre. Süper.
Bensiz toplantı ha? Konu ne? Ne hakkında konuşuyordunuz?
Biz bitirmiştik Ezgi.
Ee, yeni tasarımlarım için bir reklam ajansına ihtiyacım vardı. O yüzden Emre'den yardım istedim. O da sağ olsun yardım etti bana.
Çok yardımseverdir kocam. Ne tatlı çocuk. Yalnız sana hiç benzemiyor. Babasına mı benziyor?
Dedesine benzer daha çok.
Hmm. Dün onu severken biz de bir karar verdik.
Emre ile çocuk yapacağız.
Öyle mi? Çok güzel. Tebrik ederim.
İnşallah erkek olur da babasına benzer. Gerçi Emre kız babası olmak ister ama.
Ezgi, sonra konuşalım istersen.
Utandı. Tamam kocacığım.
Ben haber vereceğim sana.
Tamam.